Bilecik'ten Emrah kardeşimizin M yirmi dört makinesini aldık. Genel bakım yapacağız. Genel bakımdan önce makinenin şöyle bir halini bir çekelim istedik. Evet. Görüyorsunuz. Makine genel bakıma geldiğindeki hali. Şöyle göstereyim. Her zamanki gibi sökülüp parçalanıp tertemiz olacak. Yeniden toparlanacak. Temizlik yapılacak. Solenoid valve'ler değişecek. Şu kafaların içlerinde o-ringler var. Onlar değişecek. Kafa içlerinde o-ringler değişecek. Solenoid valve'ler değişecek. Kafa contaları, kafa contaları değişecek. Bir tane de şurada var solenoid valve. Buhar vanaların içindeki o-ringler değişecek. Resistansın contası değişecek. Tertemiz yapacağız. Emrah kardeşimize vereceğiz. Şöyle bir parçalamadan önce bir videosunu çekeyim dedim. Evet.